Selam arkadaşlar, bugün siz bana çok demişsiniz. Abla şu emojileri yap, bunu yap falan. Ben de şimdi istediğiniz gibi yapıyorum. Size önerilerim olacak. İnşallah kabul edersiniz. Ah. Delireceğim ya, sınav kağıtlarım. Abone olanlara. Abone olan 3 kişiye bunlardan gönderiyorum. Birinci, ikinci, üçüncü. Bu da var. Arkadaşlar bu öyle şey değil. Biliyorsunuzdur inşallah. Maksimum bundan 10 tane göndereceğim. Öyle şey. Yapışkan. Böyle takıyorsun. <laughs> Ne kadar saçma. <laughs> Sadece burası yapışkan, buralar hiç yapışkan değil. Ay çöpümü attım gitti. Durun 2 dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Ay ben ne yapacağımı unuttum. İsteklerinizi alıyordum değil mi? Aferin bana. Bununla devam edeceğim. Çok tatlı. <laughs> Doğru. Diğerki videomda çilek çizmiştim. Çilek. Ama biraz kötü oldu. <laughs> Aa, bu çilek değil. Ha. Karpuz karpuz. Eminim. Şimdi bir kişi donut çiz demiş. Ben buraya koyamıyorum maalesef. Şöyle. Of, donutumuz. Abla bunu ve bunu çiz demiş. Aa, olmadı. La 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 değil. Dur ya. Donut nasıldı?
Arkadaşlar başka bir şey yapamadığım için sadece çizgileri, sadece puflarını koyuyorum. Hani var ya, böyle. Kardeşim biraz kötü oldu, kusura bakma ama yani ne yapalım? İlk siparişim. <laughs> Çok saçma bir girişle beraberiz. <laughs> Kardeşim donutun burada. Yani ne kadar elimden gelmese de burada. Yani ne yapabilirim? Birinci sipariş. Tamam. Durun 2 dakika. Tamam. Geri geldim. İkinci sipariş şeydi, kirazdı. Kirazı birleşik yapmayı bilmiyorum. Error. <laughs> Nasıldı ya? Ya benim kafam demeyeyim. Pinga pinga hemen çizdim ben bunu. Böyle yarısını boyarım işte. Sizin paketlerinizi boyuyorum ben arkadaşlar. Ve ikinci sipariş kirazdı. Kirazımızı çizdim. Üçüncü siparişte Pastaydı. He, pastaydı, evet. Pasta. Şöyle pastanı çiziyorum. Adını bilmediğim kardeşim. Böyle emojili bunlar bu arada. Emoji pastaları böyle oluyor. Bu kadar yapabildim gerçekten. Hey dur. Elmasını ben ay la la la. Allah elimden bu kadar geldi. Aa dur. Üçüncü sipariş. Sipariş. Aa tamam. He tamam, bir diğerini de biliyorum. Bunları kim istedi bilmiyorum. Vallahi adını unutuyorum sizin de bazen. Arkadaşlar ben şöyle bir video çekmiştim. Kanka olmak isteyen var mı dedim. Bir kişi kalp atmış. <laughs> Beni yanlış anlamış sanırım. Ben dedim benim ol yazacaksınız. Benim kankam ol falan yazacaktınız siz. Ben kalp atan benim kankam sayılırdı. Bir kişi kendisi kalp atmış. Bakın. Sonun pufumuz bu. Buna da arkadaşlar sonra ne yapıyorduk? Heh, bir tane emoji. Siz bana şu emojiyi istemiştiniz. Evet.
Ta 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 ta. Dur. Evet arkadaşlar, siparişleriniz bu kadardı. Ben yoruma baktığımda bunları söylemiştiniz. Yani bu kadar yapabildim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay yaptım.